Sana zor bir soru. Ee, erkeklerin kravat takmasının kölelik ve bir sembol olduğunu, özgür olmadığına dair bir şey vardı. Kadınların erilliğiyle alakalı, kadınlar iş yerlerinde kariyer yaparken takım elbise giyiyorlar biliyorsun.
Evet.
İşte cekete de başka bir şey söylüyorsunuz ama kravat takmıyorlar. Özgürlüğünü devam ettirmek için bu kravat takılmıyor.
Ataerkil sistemde maalesef bunun geçişinde özgürlüğün yolu erkeği modelleme olarak geliyor. Yani onun yaptıklarını yapma, onun kadar işte güçlü olma, duygularını geri planda bırakabilme.
Hı hı.
Ama şu anda geldiğimiz noktada erkekler bizden daha duygusal, daha nazlı, daha fazla kendilerini önemsiyorlar duygusal anlamda. Kadınlarsa maşallah taş gibi, vücutlara taş gibi yüreklerle geliyorlar ve gerçekten de kendi ihtiyaçlarını, algılarını, sezgilerini çok geri planda bırakmış durumdalar.
Duygu.
Ee, evrensel yerden gelen duygular değil. İşte orada biz dişiliğimizi yitirmeye başlıyoruz.
Evet.